Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni karizmatik fotolar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Başarılı oyuncumuz Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da 10 aydan çoktur ki yaşıyor ve İtalya'da büyük işlere imza atarak kariyerinin zirvesini yaşıyor. İtalya'da dizi anlaşması yapan başarılı oyuncumuz İtalya'da İtalyan polisini canlandıracak dizide artık dizi çekimleri devam ediyor ve diziden ilk kareler gelmeye başladı bile. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.